Dizimen kanalından herkese selamlar. Rüzgarlı Tepe dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümlerde neler olacak? Halil yine Zeynep'i evirip çeviriyor ve bir yerlere fırlatıyor kolundan çekip. Tabi Zeynep Mevlana gibi tur atıp duruyor, dönüyor arkadaşlar. En sonunda da dayanamayıp Halil'in kollarına yığılıyor. O sırada Halil'in bakışlarını görüyorsunuz e, ve bir anda terler basıyor Halil'i. Tabi bu yakınlaşmalar önümüzdeki bölümlerde devam edecek arkadaşlar. Halil'in Zeynep'e sırılsıklam aşık olduğunu biliyoruz zaten. Orhan'dan, o yakışıklı çocuktan Zeynep'i kıskanmıştı. Peki gelecek bölümlerde Halil mi Zeynep'i kıskanacak yoksa Zeynep mi Halil'i kıskanacak? Bununla alakalı önceki videolarımızda Gülhan'ın yanına gelecek olan doktor, kadın bir doktor olabilir ya da hemşire olabilir. Bilmiyorum. Artık ne olacaksa acaba Halil'le bir yakınlaşması mı olacak ve Zeynep de bu yakınlaşmayı görünce Halil'i kıskanacak mı? Tabii Halil yine hızını alamayıp Zeynep'e iş çıkarıyor. Zeynep tıpkı askerdeki hani o yeni gelmiş askerler gibi e, önüne ne, ver, ne veriliyorsa yapmak zorunda. E, Halil de artık e, gerçekten bu işi abarttı. E, bir ara zaten e, dayanamayıp Zeynep'e yardım etmeye başlıyor. Ya hani e, ne gerek var? Yani e, intikam için ya da ne bileyim işte teyzen ikide bir e, Zeynep üzerine oynuyor diye ya bir kere de olsun e, hani insaniyet namına e, şu kızı hırpalamak yerine konuşmayı denesen. Şimdi arkadaşlar olaylar nasıl ortaya çıkacak? E, şöyle e, Canan ve e, Asu konuşurken e, Songül onları videoya çekti. Songül de Zümrüt'ü aşağı iterken Canan onu videoya çekti. Dolayısıyla o video kayıtları e, telefonlarda ve e, bu video kayıtları bir şekilde ortaya çıkarsa ya da işte mesela e, Canan ve Asu'nunkini e, Selma görebilir e, ya da e, işte Songül'ün Zümrüt'ü ittiğini Zeynep görebilir, bilmiyorum ama bir şekilde o videolar ortaya çıkarsa zaten e, Zeynep'in de Canan'ın da neler yaptığını hep beraber göreceğiz. Özür dilerim. Songül ve Canan'ın neler yaptığını hep beraber göreceğiz. E, Zeynep de ufak çaplı yine bir kriz yaşıyor. E, soğutma dolabında mahsur kalıyor ve bir ara böyle e, tir tir titriyor. Ama Halil onu kurtaracak fakat sonrasında eve geri döndüklerinde bir kaza geçiriyorlar ve bir ağaca çarpacak araba.
E, muhtemelen ikisi de baygın bir şekilde aracın içinde kalacaklar. Birileri gelip yardım edecek. Kim? E, bence e, Halil'in arkadaşı olabilir. Ya da hani bilmiyorum ama e, Orhan falan zannetmiyorum. Bu arada e, yeni bir post paylaşıldı. İşte Orhan ne kadar saklanacak şeklinde. E, hatta Orhan belki hiç gitmemiş de olabilir. Önümüzdeki bölümlerde tekrar karşımıza çıkabilir arkadaşlar. E, az evvel de belirttiğim gibi şu anda e, Orhan'ın bıraktığı bir mektup vardı. O mektup da eğer e, ortaya çıkarsa Zeynep'in aslında suçsuz olduğu e, ortaya çıkacaktır. Diğer taraftan da bütün bu yaşananlar, yani hikayenin daha en başından bu yana e, Halil'in annesinin e, felç geçirip daha sonrasında ölmesiyle sonuçlanan o bütün yaşananların Canan'ın ve Asu'nun işte e, kötü bir oyunu olduğu. Fakat e, aslında bu işin e, en başında da Songül yine e, yani o e, bütün bu yaşananlar aslında Songül'ün suçu ve Songül şu anda aklı sıra Aslan ailesinden, Tülay'dan, Zeynep'ten intikam alıyor. E, neyin intikamı? Sevgilisini elinden aldılar diye onun intikamını alıyor. E, önceki videolarımda acaba e, Zeynep e, şeyin Songül'ün kızı olabilir mi şeklinde yorumlamıştım. Fakat bir yorumcum e, hayır o bir kaza geçirdi ve e, Zeynep'in babası ona bir daha çocuğu olmayacağını söyledi şeklinde bir yorumda bulunmuş. E, bakın burada yine gülüyor. Bilmiyorum, ben Hande Ataizi'nin yaşlanmış haline benzetiyorum Songül'ü. E, gerçi Hande Ataizi'nin de çok genç durmadığını biliyoruz ama yine hani yaşına rağmen duru ve bir hani zayıf kalmayı başardı, öyle söyleyeyim. E, bakın burada işte Halil ve Zeynep arabada ilerlerken bir ağaca çarpıyorlar ve oracıkta bayılıyorlar. Bakalım kim kurtaracak? Çok çirkin oldu, yeter, görsün Halil, bu kadar da olmaz demiş bir arkadaşımız. İşkencelerden bıktık, bitsin artık. Dizide enerji yok, laflar ağızdan kerpetenle çıkıyor. Onun için donuk seyirciyi bıktırıyor. Biraz hareketlilik, diyaloglarda daha hızlı konuşma gerekiyor. E, konusu da biraz saçma. Bu dizi canlanmazsa kısa zamanda final yapar. Neresi muhteşem bu dizinin? Kadına şiddet demiş. Ya biz lafın gelişi öyle muhteşem diyoruz. Bu Zeynep de Dilan gibi inatçı. Babaannenin tokadı Songül için e, gözlenmez oluyor ama hak etti. Bu kadar kıza işkence yeter artık. Ailesi korumak, her acıya katlanmak kolay mı? E, ben öyle düşünüyorum. Halil'in bacısı her şeyden haberi var. E, hep Zeynep'e iyi davranıyor. Teyzesinden korktuğu için susuyor. Her defasında Halil'le Zeynep'in ne suçu var diyor. O kaba Halil de her işin altından Zeynep olduğunu düşünüyor. Songül Zeynep'in babasını bıçaklayacakken kendi bıçağının üzerine düştü. Bu yüzden hastanede çocuk sahibi olamayacağını söyledi. Yani kan çiçeklerindeki Sabiha gibi değil demiş yabancı bir arkadaşımız. Çeviriyi yaptık.
Zeynep konaktan ayrılsın artık. Tüm sırların açılması için Songül cadısının telefonu Halil'in eline geçip videoyu görmesi gerekiyor. Durdurun artık bu diziyi. Kimse izlemesin. Senaristler, senaryo hepsi psikolojimizi bozuyor. Selam Dizimen kanalına. Siz çok güzel anlatıyorsunuz. Sizi dönerken hep inandık inşallah. Daha da iyi olur. Haksızlıktan yoruldum. Yönetmen bey buna son versin. Hep aynı senaryo. İnşallah iyi olur da biz de severek izleriz. Allah sizi korusun demiş İsmail arkadaşımız. Çok teşekkür ederim. Senaryocu, e, senarist yine saçmaladı. Şiddet sadece hep aynı. Kadına şiddete hayır, diziyi artık izlemiyorum. Senarist şiddetten besleniyor. Ne aşkı psikopata bağladılar, gittikçe çirkinleşiyor demiş bir yorumcumuz. Şimdi heyecanlanmak, Halil'in yaptığı, Zeynep'e söylediği her şeyden pişman olacak. Teyze başına gelene kadar ne kadar bekleyeceğiz? Canan'la Asu Halil'in annesine yaptıklarını konuşurken Songül telefona kaydetti. Zümrüt Hanım'ı Songül'ün öldürmeye çalıştığı telefonda kayıtlı. Halil'in babasının hırsızlıkla suçlanmasına sebep olan da Tülay'ın kolyesini çalan da Songül. Selam kardeşim, gerçekten bu diziyi izlemek istemiyoruz artık. Bu senarist bu gibi hikayeleri mi yaşamış? Başından böyle saçma sapan yaşantı mı geçmiş? Böyle kötü senaryo hazırlıyor. Bundan sonra her şey ortaya çıksa da artık dizinin heyecanı bitti. Dizi başladığı günden Zeynep'e yapmadıkları işkence kalmadı. Halil yetmezmiş gibi Songül şeytanı da aynı keza. Senarist seyirciye duy artık, e, yeter, diziyi bitir de kurtulalım. E, bu Zeynep niye çekiyor? Saçma dizi. Neresi muhteşem? Çok kötü bir film. Zeynep'in ellerinin titremesi resmen eziyorlar. Böyle saçmalık olur mu demiş başka bir yorumcum da. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Videonun da sonuna doğru yaklaştım. Yorumlarınızı bekliyorum. Yani ben iyi, güzel falan diyorum ama siz öyle bakmayın yani. Ben lafın gelişi bazen söylüyorum onları. Ama yine de izliyorum yani. Öyle söyleyeyim. Hadi hepinize iyi geceler diliyorum. Bay.